Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merkez Sağ Parti İl Başkanı Metin Çakıraslan ve Yönetim Kurulu üyeleri, Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette konuşan Merkez Sağ Parti İl Başkanı Metin Çakıraslan, partisinin Ankara'da yapılan kongresinde alınan kararı açıklayarak, parti olarak yerel seçimlere katılmıyoruz, ancak Isparta'da sizi destekliyoruz ifadelerinde bulundu.
Ziyaretimizin amacı kongre sürecinden beri sağ olsun Sayın Başkanım bilgisiyle başkan yardımcı arkadaşlarımızın tamamı her konuda bizlere yardımcı oldular. Bunun için öncelikle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kongremizi yeni yaptık. Artık ilimizde de bir Merkez Sağ Parti yönetimi var. Bizler ayın üçü itibariyle kongre yapıldı Ankara'da. O kongrede alınan kararı da burada hem sizlere de söylemekten onur duyarım. Yerel seçimler sürecinde Merkez Sağ Parti olarak bizler seçimlere katılmıyoruz. Fakat AK Parti adaylarımızı destekleyeceğiz. Isparta'da da daha fazla destekleyeceğiz. Çok sağ olun, var olun.
Merkez Sağ Parti yöneticileri de tüm oylarımız Şükrü Başkanımızın, yanınızdayız, destekçiniziz görüşlerinde bulundu.
Cumhurbaşkanımızla da görüşmelerinde e, AK Parti'yi destekleyeceğimizi Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmüşler. Hmm. Bu kısa bir süreç içerisinde kendisi de gelecek, bir genel kurul yapacak. Ne kadar oyumuz varsa bütün hepsi Şükrü Başkan'ın arkasında desteğimiz olacağını da açıklayacak.
Ee, Sayın Ömer Bilgin Bey, e, Sayın Tansu Hanım, size başarılarınızın devamını diliyor. Biz sizi e, bu seçimlerde, mahalli seçimlerde sizleri destekliyoruz. Bütün gücümüzle, var gücümüzle, yaklaşık kırk bin üyemizle sizin yanınızdayız. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Merkez Sağ Parti'nin kendisine verdiği destekten dolayı duyduğu memnuniyetini dile getiren Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, sizlerin de destekleriyle şehrimizde seçimleri başarılı bir şekilde sonuçlandırarak Isparta'mıza çok daha güzel hizmetlerimize devam edeceğiz dedi.
Evet, ben de Merkez Sağ Parti İl Başkanımız ve yöneticilerimiz olarak bizleri ziyaretinizden dolayı teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Memnuniyetimi de belirtmek istiyorum. Isparta'da kurulmuş olmanız ve Isparta'daki kongrenizden sonra da ilk bizi ziyaret ederek beraber seçimlerde çalışacağımızı söylemeniz bizleri son derece memnun etmiştir.
Yani bu inşallah şehrimizin geleceğinde, hatta ülkemizin geleceğinde tüm Türkiye'deki kuruluşlarınız olarak hangi illerde yapılandıysak oralarda anladığım kadarıyla AK Parti desteklendiğini görüyorum Merkez Sağ Parti tarafından. E, bu da bize büyük bir güç katacaktır. Sizlerin de e, bu güzel destekleriyle, çalışmalarıyla, görüşleriyle biz de Isparta olarak şehrimizde e, başarılı bir şekilde sonuçlandırarak seçimleri şehrimize daha güzel hizmet etmek isteyeceğiz. İnşallah buna muvaffak oluruz. Sizlerin de sayesinde bu güzelliği yaşarız. Tabii ki siyasetin içerisinde olmak, siyasette beraber olmak amacımız da şehrimize daha fazla, daha güzel hizmetleri alabilmek. E burada da birlik beraberlik içerisinde olunca önüne hiçbir engel de çıkmaz Allah'ın izniyle. E bu da bizi son derece mutlu eder. Hem şehrimize çok güzel bir kazanım sağlamış oluruz. E bu kazanımın içerisinde beraber olmamız da çok güzel. Hep beraber bu başarıyı elde etmemiz, daha güçlü bir şekilde burada sonuca gitmemiz, daha çok hizmet almamız anlamını gösteriyor. E, bu anlamda da sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu hafta içerisinde bir hafta olmadan kuruluşunu yaptınız. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bundan sonra birbirimize ihtiyaç olduğumuz zaman her zaman yanınızda olduğumuzda ben söylemek istiyorum. Bu güzel davranışınızdan, bu güzel bize karşı olan yakınlığınızdan dolayı da çok teşekkür ederek hepinize de Allah kolaylık versin diyorum. Genel Başkanımıza da saygılarımı sunuyorum.